Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere limonata tarifiyle geldim. Yazın sıcak havalarda buz gibi içebileceğiniz ev yapımı limonata tarifim var. Şimdiden bol bol dolaba yapıp koyduğunuzda yazında buz gibi tüketebilirsiniz. İsterseniz hemen tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Miktar vermiyorum arkadaşlar. İstediğiniz kadar bol bol kullanabilirsiniz portakal ve limonu. Bugün ben limonu biraz daha fazla, portakalı daha az kullandım. İlk önce bolca suyun içerisine alıyorum. Üzerine de birazcık sirke ekleyip 5-10 dakika bekletiyorum. Daha sonra da güzelce yıkıyorum. 2-3 kere sudan geçirerek yıkayıp güzelce tepsinin içerisine aldım. İlk önce bir bıçakla baş kısımlarını alıyorum. Şu şekilde bir soyacak yardımı ile üzerindeki renkli kısmı soyuyorum. İçindeki beyaz kısmı almıyoruz. İçindeki beyaz kısım limonatamızın acı olmasına sebep oluyor. Bu yüzden beyaz kısmı almamaya özen gösterelim. Ben bunu ilk önce bir bıçakla denedim. Bıçakla soyduğum zaman beyaz kısımlar kabuğun içerisinde geliyor. Bu yüzden mutlaka bu şekilde bir soyacak kullanmanızı tavsiye ederim. Portakal ve limonların kabuğunu aynen bu şekilde soyup tamamını uygun bir kabın içerisine alıyorum. Aşağı yukarı 2,5 kilo limon, 1,5 kilo kadar da portakal kullandım. Aynı şekilde portakalı da bir soyacak yardımı ile soyuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Beyaz kısımlarını almıyorum yine. Daha sonra iç kısımlarını bu şekilde bıçakla çizdikten sonra iç kısımdaki beyaz kısımlarını elimle soyuyorum. Bu beyaz kabukları kullanmıyoruz. Şimdi aynı şekilde limonun da içindeki beyaz kısımları elimle soyup alıyorum.
Daha önce beyaz kısımlarını kullanarak yaptığımda limonatam acı oldu. Bu şekilde denediğimde kesinlikle acı olmadı. Mutlaka bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Limon ve portakalların tamamını bu şekilde soyup hazırladım. İç kısımdan çıkan beyaz kabukları kullanmıyorum. Dışındaki renkli kısmını kullanacağım. Şimdi hepsini kesme tahtasının üzerine alıp bu şekilde halka halka doğruyorum. Limon ve portakalın bol zamanında bolca yapıp donduruculara doldurabilirsiniz. Sıcak havalarda da buz gibi içecek hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Ev yapımı içecek tabii ki daha güzel oluyor. Mutlaka sizler de bu şekilde hazırlayın. Hepsini halka halka doğrayıp tepsinin içerisine alıyorum. Daha sonra poşetlerin içerisine koyup dondurucuya kaldıracağım. Bir poşetini de hazırlayıp sizlere nasıl olduğunu göstereceğim videonun sonunda. Şimdi portakalları da aynı şekilde doğruyorum. Çok fazla ince doğramanıza gerek yok. Çok ince doğrarsanız parçalanmalara ve bölünmelere sebep olur. Bu şekilde doğramanız yeterli. Limonatamıza sapsarı rengini veren de kabukları arkadaşlar. Kabukları mutlaka sizler de kullanın. Sadece iç kısımdaki beyaz olanları kullanmayın. Çünkü onlar acı olmasına sebep oluyor. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Videonun sonunda limonatanın renginin ne kadar güzel olduğunu sizler de göreceksiniz. Denediğiniz zaman yorumlar kısmından fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi tamamını hazırladım ve tepsinin içerisine aldım. İlk önce poşetin alt kısmına birazcık kabuğundan ekliyorum. Yani eşit şekilde paylaştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra da portakal ve limonları ekliyorum. Limon daha fazla oluyor.
Zaten ilk başta da portakal daha az ve limon daha çok demiştim. Bu şekilde bir poşetten bir sürahi içecek çıkıyor. Şu şekilde ağzını kıvırıp dondurucuya yerleştiriyorum. Bu kadar limon ve portakaldan 7 poşet çıktı arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Hepsini bu şekilde poşetlerin içerisine alıp aynen böyle dondurucuma koyuyorum. Toplamda 7 poşet oldu. Şimdi bir tanesini doğrayıcıdan geçirip sizlere meyve suyunun nasıl olduğunu göstereceğim. Poşetin tamamını doğrayıcının içerisine alıyorum ve üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Eğer daha tatlı seviyorsanız 1,5 su bardağı ekleyebilirsiniz. Yarım su bardağı da su ekleyip tamamen püre haline gelene kadar doğrayıcıdan geçiriyorum. Daha sonra da süzgeçten süzüyorum. Süzgeçten süzdükten sonra üzerine yine su ekleyip şekerin de tamamen dibine geçmesi için bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Tekrar bir iki kere daha su ekleyerek aynen bu şekilde süzgeçten geçiriyorum. Tamamen suyunu süzdükten sonra bu posasını kullanmıyorum. Biraz önce de söylediğim gibi şekerli seviyorsanız şekeri daha fazla ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel oldu. Çok güzel bir içecek oldu arkadaşlar. Sizler de mutlaka bu şekilde hazırlayın. Dondurucudan çıkardığınız zaman doğrayıcının zarar görmemesi için 10 dakika beklettikten sonra doğrayıcıdan geçirebilirsiniz. Şekerin dibinde kalan şekerin erimesi için tekrar güzelce karıştırıyorum. Şekeri de karıştırdıktan sonra sürahiye alıyorum. Hazırladığım bir poşetten bir sürahi 3 su bardağı içecek çıktı. Ev yapımı çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Umarım beğenir ve denersiniz. Ben burada videomun sonuna geldim. Siz videomun son halini izlerken artık ben veda etmeye geçiyorum. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.